Küçücük bir bebek çıktı. Cansız bedenine dokundum. Küçücük. Kan içindeydi. Eli elime değdi. Küçücük bir bebek çıktı. Cansız bedenine dokundum. Küçücük. Kan içindeydi. Eli elime değdi. Her tarafı kan içindeydi. Çıkartılırken eli elime değdi. Biz burada Halil'le çok kötü olduk gerçekten, küçücük bir kız çocuğu. Şimdi bir kadın daha çıkartıldı. Yaşıyor, öyle gördük, umuyoruz.
Yılın Haberi Fulya Öztürk.
Çok teşekkür ediyorum, layık gördünüz. 33 gün kaldık Azerbaycan'da. Ermenistan katliamını dünyaya duyurduk 33 gün boyunca. Kameraman arkadaşım Halil Kahraman'la beraber defalarca ölümden döndük. Çok defa yakınımıza bombalar düştü, füzeler atıldı. Biz buraya sağ salim geldik, Türkiye'ye döndük. Yaşadığımız o 33 günü hiçbir zaman aklımdan çıkarmayacağım. Zafer Azerbaycan'ın oldu. Dünyaya duyurduk katliamı. Ne yazık ki çok sayıda insan hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet diliyoruz. Nerede olursa olsun her zaman ezilenin, mazlumun ve haklının yanında olacağız. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Mutlu oldum, gerçekten çok gururlandım. Biri yılın haberi, bizim Azerbaycan'da yaptığımız haberlerden dolayı bir tanesi verildi. Diğer bu ödülse yine CNN Türk'te yayınlanan Akıl Çemberi programının oldu. Yılın haber programı ödülüne layık görüldü. Biz herkese çok teşekkür ediyoruz. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Çok sağ olun. Evet.
Sizin oradaki konuşmanız, ağlamanız çok herkesi çok duygulandırdı.
Hı hı.
Karabağ Azerbaycan'dır diyoruz ve sonunda kazandık.
Evet, evet. Evet.
Peki Azerbaycan'a tekrardan gidecek misiniz? Yine öyle bir...
Çok istiyorum aslında gitmeyi bir süre sonra, çünkü benim orada Azerbaycanlılara da verdiğim bir söz vardı. Karabağ'da, Şuşa'da haber yapmak, ben orada canlı yayın yapmak, orada haberler hazırlamayı çok istiyorum. Bunu Azerbaycanlılar da çok istiyor. Çünkü bana Azerbaycan sokaklarında herkes şunu söylüyordu. İnşallah bir gün Şuşa'da haber yaparsın, Karabağ'da kurtarıldıktan sonra o bölgelerde haber yaparsın diye. Hep bu temennide bulunuyorlardı.
İnşallah.
Çok şükür o zafer gecesine de tanıklık ettik. Karabağ gerçekten Azerbaycan'ın oldu. Zaten kendi toprağıydı Azerbaycan. Bir hak edilmişlik değil. Bu zaten öz toprağıydı Azerbaycan'ın orası.
Evet, haklı savaşı kazandı.
Haklı savaşıydı bu.
Ve dolayısıyla ben en çok Şuşa'da haber yapmak istiyorum. İnşallah kısa bir süre sonra biraz daha hani bölgede daha mayınlar temizleniyor çünkü bölgede çalışmalar yapılıyor.
İnşallah.
İnşallah gideceğim.
Benim de şu anda iki kuzenim cephede savaşıyor, gönüllü olarak, evet.
Öyle mi? Aa,
Ben de diliyorum ki böyle güzel bir gece, böyle güzel bir törende sunumu ben yapayım. Siz yine ödülü alın.
hı hı. Aa, inşallah.
Şuşa'da bizim bu hayalimiz gerçek olsun.
İnşallah. İnşallah.
Sizi başarılarınızdan dolayı tekrar kutluyorum Fulya Hanım.
Ben teşekkür ediyorum. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Layık gördünüz. Çünkü bir başarıyı ödüllendirmek de ayrı bir yürek ister. Dolayısıyla buradaki tüm yürekli insanlara da ben teşekkür ediyorum.
Siz o yürekle ta oralara kadar gittiniz, o anlara şahit oldunuz, tanıklık ettiniz.
Hı hı. Evet.
Sizi yürekten kutluyoruz.
Hı hı. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Her zaman başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.